Türkiye'nin en vurguncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün dört bin dokuz yüz T L'lik bir kasayla yine Sweet Bonanza'da sizlerle birlikteyim canlar. üç bin iki yüz T L'lik bir alımla başlayacağız. Bu sırada biliyorsunuz ki kanalım spam altında. Dost kara günde belli olur diyoruz canlar. O yüzden videolarımı izlemekten keyif alıyorsanız lütfen videolara bir beğeni bırakmayı unutmayın efendim. Aynı zamanda da yirmi bin aboneye çok az kaldı. O yüzden bir abone olursanız hep beraber yirmi bin kişilik bir aile olmaya çok yakınız canlar. Şimdiden çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık efendim. Dedik ve birazcık oyuna focusing cano. Şimdi bu alımı patlatırsak birazcık işimiz sıkıntılı. Güzel. İlk iki spin'e göre güzel bir ödeme topladık şimdilik. Devamının güzel olması önemli. Hmm, yapma, yapma. Neyse bin dokuz yüz var. Kötüyü düşünsek bin yedi yüz üzerine koysak üç bin küsürümüz var ya. Devam ederiz en azından, sıkıntı yok. Güzel, at şuraya yeşil ve çarpan. Birini vermedi. Tamam güzel, money back'e doğru yaklaşıyoruz. En azından zararı minimuma getirdi ya. Yine kasaya göre bir tık fazla ama güzel, burayı oynarız. Evet oğlum. Güzel. Tamam güzel. Çarpandan kurtarırız burayı. Bir money back aldık. Güzel Cano. İstediğim gibi bir kar olmadı ama olsun. Hiç yoktan iyi. Şöyle bir tık büyütelim. dört iki yüz yapalım. Bugün bir merdiven akmaz mı aslında ya? Bugün bir merdiven mi patlatsak? Bir merdiven taktiğiyle kasayı bir uçuşa mı geçirsek? Ne yapsak? Hmm, öyleli. Neyse ilk spinde genelde ödeme atıyorsa canlar, e, oyun genel, genel olarak tabii her zaman değil ama genel olarak devamında ödemeye devam ediyor. O yüzden ilk spinde böyle bir ufak da olsa bir kazanç aldığım zaman moralim bir tık yerine geliyor. Güzel. Neredeyse money back. dokuzun yani dokuz spin kalıyor yazısı varsa aşağıda ve ödeme alıyorsanız güzel bir ödeme ise bir de üstüne güzel jelibon gelecek burada. Harikasın. Mavi de ver buraya. Vermedin. Canın sağ olsun, sıkıntı yok. Ee, ne diyorduk? Hem dokuz spin kaldı yazısını gördüğünüzde ödeme alıyorsanız genel olarak ödeme yapıyor oyun. Yani bu benim tabii ki kendi gördüğüm bir şey. Her zaman oluyor mu? Olmuyor. Ama genelleme yaparsam genel olarak yapıyor bunu diyebiliriz. Bu da böyle dipnot olarak kalsın. Bundan sonra oyunda böyle gördüğüm püf noktaları falan da size aktaracağım. Maksat işiniz görülsün canlar. Hani hepimiz zaten oynuyoruz bunu. Arkadaşlar oynamıyorsanız da oynamayın zaten. E, bu bir kazanç kapısı vesaire değil. Biliyorsunuz YouTube, ben burada paylaştığım videoların hepsinde sizle güzel yakaladığım anları paylaşmaya çalışıyorum. O yüzden illa da oynayacağım diyorsanız ya da hali hazırda zaten oynuyorsanız e, dikkat etmeniz gereken püf noktaları da sizlerle paylaşacağım. Kasamızı idareli kullanacağız vesaire vesaire, bunları zaten biliyorsunuz. Önceki videolarımda çok çok bahsettim.
O yüzden güzelce arkadaşlar ne yapıyoruz? Kasamızı sağlam alıyoruz. Akıllı oynuyoruz. Mantıklı oynuyoruz. E, mantıklı oynamak size ne yapar Cano? Belki kazandırmaz ama minimum oranda kaybettirir. Bunu da aklınızdan çıkarmayın. En azından çıkarken dersiniz ki olsun, en azından biz bunu çok yaptık yayınlarda. Ee, işte çıkarken dersin ki canım sağ olsun, en azından şurada işte yarım saat bir saat oyun oynadım dersin, çıkarsın oyun ödemediği takdirde. Ödemeyi alırsan zaten hiçbir sıkıntı yok. Güzel elma gelecek. Erik gelecek. Şuraya güzel yüklü bir çarpan alırsam çok tatlı olabilir. Tabii yeşil tekte kalmasaydı olurdu. Neyse güzel, fena değil. Gene çıtır çıtır ufak ufak katlıyoruz ama öyle büyük bir şey yakalayamadık. Bu büyük bir şeyi acil yaka... Ay çok güzel ekranda. Oyun açacak gibi de. İnşallah kasam batmadan açar ya. Güzel. Kalp mi? Kalp zor. Altı kalp. Olurdu aslında. Çarpan da fena değil de. Güzel. En azından çıkardık parasını. Sıkıntı yok. Şimdi Cano dokuz K kasamız var. Şöyle bir büyütelim bir tık. Maksat büyütelim ki ufaktan oyunu patlamaya hazırlayalım. Çünkü henüz patlamadı. Ödeme alamadık. O yüzden şöyle patlamaya hazır bir bomba gibi büyütelim ki patlayacaksa büyük patlasın. Ay! Lan yeşil güzel. Mavi at iki tane oğlum. Harikasın. Elma gelir mi? Hadi lan elma lütfen be. Güzel. Tamam koydum. Koydum çocuğu güzel. seksen iki çarpan. Harikasın be. Bu kadar lan. Vallahi bu kadar basit be. Vurgun yapmak anasını satayım bu kadar basit. Doldur oyunu büyük gir ya. Ha, ödemeseydi ödemezdi. O da ayrı mesele de. <laughs> Güzel ama güzel. En azından ödedi. İyi, iyi tarafından bakalım. Güzel. Daha sekiz spinimiz var. Buradan kar yazarız Cano. Güzel şeyler yaparız diye tahmin ediyorum. İyi patladı. Acaba bundan sonraki eller öder mi? Şu an tek merak ettiğim konu da bu bu arada. Temiz patladı. Açık konuşalım, güzel patladı. otuz yedi kasa kırk bir. Güzel. Güzel. İstediğim yerde kasa ya. Gerçekten istediğim yerde kasa. Bıraksak bırakabiliriz aslında. Ee, dur bakayım. Ama dur ya. Bir tane küsuratı basayım kanka. Küsuratı basayım. Tamam, maksat hani oyun açılmış mı yoksa bir kere patlayıp bizi yiyecek mi? Çünkü bunu çok yaşadım. Patladıktan sonra üstüne gittim oyunun. Bunu eminim sizler de yaşamışsınızdır. Oyunun üstüne gittim, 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 gittim. En son ben patladım. O yüzden şöyle bir ufak alım yapalım ya. üç iki yüz iyi mesela. üç iki yüzlük bir alım patlatalım. Bir bakalım oyuna. Ödüyor mu ödemiyor mu ona göre bir şeyler yaparız. kırkın üzeri zaten çok iyi rakam. Çok da risk etmek istemiyorum. Kasama göre on numara beş yıldız kazanç.
Güzel. Ver muz, ver karpuz. Güzelsin. Sensin. Güzel. <clears throat> Fena değil. Şimdi kaç spin kaldı? yedi spin. yedi spin'de oynarız ya. Mavi. Hani mavi? Mavi de alamadık. Hadi babole oynadık buraya. Evet. Üzümümüz gelecek. Erikleri gönder. Mavi sonra çarpan. Şimdi jelibon. Abi efendim. Hiçbir şey vermedi. Güzel komboydu ama. Sen de mi Brutus deyip devam ediyoruz. Yani beş yüz atma var burada. Belki bir işe yarar. Garanti değil ama belki bir ihtimal. Hadi bakayım. Yani sanki ödemeyecek ya. Ben kafi gibi ya. Neyse bırakalım bırakalım. Kasamız zaten güzel aga. Kasamız cincik gibi. Hiç uzatmanın alemi esprisi de yok. Güzel. Şuradan bir ödeme alırız. Güzel, erik de gelecek. Hadi yeşil. Güzel abi. Güzel çarpan dayı. Tamam. Dediğim gibi kafi, yeterli. Gereğinden fazlasıyla bırakacağız. kırk üç binde. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.